Evet dostlar, Eyyam Simülatör'ün yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Peterborough Reading mücadelesiyle kaldığımız yerden eyyam yapmaya devam ediyoruz. Sonraki maç diyelim ve mücadeleye başlayalım. Peterborough Reading mücadelesi başladı. Kış ayları geldi. Yağmurlu, karlı, bok gibi havalar. Martin Jones'a baktı. Hamilton'a attı. Hamilton vurdu, gol oldu. Reading golle başladı mücadeleye. Gol tertemiz. Golde bir şey yok. Taylor, Milton, faul. Dirsek, sarı kart. Çık şuradan. Taylor, Henderson, Harold. Bağladı rakibini Harold. Harold, Harold. Kaleci. El alemin kalecisi yemiyor. Vurduk. Aa, salak. Kendi adamını mı çarptı lan? Ne oldu orada? Birinden çıktı o. Clifford, Johnson. Tekrar pozisyonların keşke tekrarını izleyebilsek ya. Jones. Jones giderken faul. Orada bir şey vardı. Tökezletmiş falan ama orada bir sanki umut verici atak vardı. Onu da geçse gidiyordu gibi. Ben sarı kartı yapıştırırım buna. Gereksiz faul. Dikkatli ol şerefsiz. Reading'e ver topu. Buradan bağlayıp gidiyordu herif. Jones. Jones kaleye baktı. Jones. Jones çok rahat girdi. 2-0 yaptı. Peterborough dağılmış durumda. Milton. Harold. Milton. Baktı. Harold orada bir faul. Nerede? Yan hakemle saçma sapan konuşmaya başlamış. Sarı kartı basalım Peterborough'un antrenörüne. Reading gole gidiyordu bu arada. Harold. Taylor. Taylor. Evet. İlk yarı saçma sapan bir şekilde Peterborough sahada yoktu. 2-0 bitti. Rakibine dirsek atmış. Sarı kart. Top Reading'de. Hamilton bağladı rakibine. Hamilton. Hamilton kaleci. O offside yok mu lan? Harold. Dur var. Dur bakacağız. Pozisyon niye buradan veriyorsun oğlum? Neyse gol o zaman. Yapacak bir şey yok. VAR bize şey yapmadı. Pozisyonun öncesini göstermedi. Kesin VAR bir boklar çeviriyor. Gene diyecekler hocam yağmur vardı. Aha penaltı. Hocam yağmur vardı. İletişim koptu bilmem ne falan filan hikaye. King top yerine Harold'un bacağına kasıtlı olarak tekmeleyerek kasıtlı bir faul yaparsa kırmızı kartı da yer kardeşim. Peter buraya penaltıyı verdik. Aa dur şimdi. Maç 2-1. 2-2 3-2 koyuyorlar mı buradan? Sen şimdi bak muhabbete bak şimdi. Mücadele başladı. Mücadelenin bundan sonra kalan 20 dakikası müthiş bir sonuca sahne olur mu? Hamilton, Hamilton, Johnson. Oğlum niye geri dönüyorum? Milton, Wayne, offside. Offside. Gol iptal. Dur var. Gol iptal et. Orada offside'daydı. Hiç bakmadım bile var. Çünkü soldaki adam offside'daydı. Jones, Johnson, Hamilton'a baktı. Offside'de Hamilton. Murray'e attı. Artı 2 verelim.
Hook, Wayne. Wayne, Harold. Ay 3-2 oldu. 3-2 oldu. Müthiş geri dönüş. Peterborough müthiş geri döndü. Yalnız bu arada kusursuz maç yönettik ha. Evet. Harika maç yönettim. Teşekkür ederim. Flash haber ne oldu? Hakem oyuncuyla kaba bir şekilde konuşurken kamera tarafından yakalandı. Bana karşı kabul edilen bir saygı sahibi. Ya siktir git ya. Köpeğe bak. Sosyal ağda ne? 195 bin abone mi oldu? Evet, 90 bin dolar. Hadi bir şey alalım. Apartman mıydı 80? Apartman aldım. Kiraya vereceğim. Wigan Nottingham mücadelesi. Ligde durum ne? Bristol 31 puanda. Ulan Reading zaten sonuncuymuş lan. 2-0 öne geçmeleri mucizeymiş Reading'in. Neyse. Devam. Wigan Nottingham mücadelesi başladı. Young. Morgan kaptırdı Murray. Young tekrar aldı. Morgan, Morgan, Morgan iyi vurur. Kaleci Jones. Dwight. Armstrong offside ama hiç umrunda değil. Roberts top kaptırdı. Bradley. Barnes. Morgan gitti. Adams. Morgan gitti. Offside. Tam attığında offside'tı. Bradley. Adams. Foul. Ne oldu? Oyuncu uzun bir pas yapmaya çalışır ancak top garip bir şekilde seker. Bu da havasının inmiş olduğunu gösterir. Dur. Top patladı amına koyayım. Top kimdeydi ki ya? Nottingham'da mıydı? Nottingham'a ver ya. Carter. Kingsey topu patlatmışlar. Kinsey gitti. White. Murray. Robertson offside. Rakibine düz ayakla vurur. Düz ayak ne ya? Ya şu mu? Taban mı? Düz böyle mi? Nasıl vurmuş? Düz ayakla vurur ne demek ya? Sarı kart. Ne yaptım lan? Kırmızı mı gösterdim? Ananı sikeyim. Yanlışlıkla kırmızı gösterdim lan. Sarı karta basacaktım. Yanlışlıkla kırmızıya bastım. Kral kusura bakma ya. Seni attık biraz ama. Adams, Barnes. El alışkanlığı biliyor musun? Hiç sarıyı el alışkanlığım yok. Hep kırmızı el alışkanlığım var. White, Robertson, Kinsey. Kaos seviyoruz biz. Puanlamamı vermedi lan. Ne oldu? Rakibine dirsek atmış, sarı kart. Nottingham'a ver topu. 5 puanla yönetiyoruz lan. Robertson. Robertson kaleci müthiş çıkardı. Orta kale sahası. Brady, Young, Gibson gitti. Şimdi ona Gibson. Brooks faul yapacak gibi geliyor. Young. Gibson şuta çapraz koşu yapsana. Bradley, Gibson evet. Brooks sarı kart.
Gibson. O ne oğlum, öyle bir faul kullanma mı var kendi kendine? Murray. Dwight. Kaptırdı Young. Reddy. Young. Gibson iyi vurur oralardan. Gibson açıyı buldu, vurdu. Dağlara taşlara. Armstrong. Bir dakika daha uzatalım. 0-0 gidiyor mücadele. Kinsey, Kinsey, Kinsey. Kinsey. Hayır, 0-0 gidemez dedi. Muazzam bitiricilik. Nottingham aldı. Nasıl oğlum, kaç defa? Oğlum siz salak mısınız? 5 bölümdür aynı soruyu soruyorsunuz oğlum. Futbol derneklerine gidiyoruz, lokallere. Derneklerde okey 101 oynuyoruz arkadaşlarla. Daha kaç defa söyleyeceğim. Pahalı kol saat takan hakem görüldü. Kim acaba lan? Oğlum isim versenize isim. Alo, şerefsizlik yapmayın. Güzel. Umarım komşuların futbol senin kadar çok sever. Teşekkürler kardeşim. Onu sat. Sana ne lan yarram. Sana mı soracağız? Evet. Reading Cambridge mücadelesi. Mücadele başladı. Yine yağmurlu bok gibi hava. Carter Perry'e. Perry gidemedi. Martin. Martin. Henderson offside'da. Faul. Bak şurada faul oldu. Rakibini arkadan itmiş. Sarı kart. Reading'e ver topu. Carter, Collins. Ya topsuz alanda niye adamı arkadan ittiriyorsun oğlum? Sen ruh hastası mısın? Perry, Perry, Perry döndü vuramadı. Neil. Atladı Martin'e. Hızlı çıkabilir Cambridge. Walker, Elliot at bana dedi. Henderson bir faul daha. Seyirciler tarafından sahaya büyük şişme plaj topu atılır. Yok say, siktir et. Ona da vursunlar arada. Walker, Martin. Oyunun hızını kesmeye gerek yok. Walker. Walker Henderson'a. Elliot aldı topu. Elliot, Elliot penaltı. Penaltıyı yapıştırdık. Bak orada gol gördün mü? Orada bir plaj topu yüzünden oyunu kesseydim Cambridge'in atağını yiyecektik. Avantajı oynattım görmezden gelip. Siktir edin dedim. Bak adam da penaltı kazandı. İşte hakemlik bunu gerektirir. Uzatma yok. Martin. Martin. Martin döndü. Verene kadar ilk yarı bitti. Henderson, Elliot, Martin. Elliot at bana dedi. Fisher girdi araya. Neil. Collins offside'da. Collins gene offside'da. Evet, Collins offside'da. Gol iptal. Collins offside'da. Geç. Hiç tartışmaya gerek yok. Neil. Collins. Bağladı rakibini. Faul. İkinci sarıdan. Evet. Yok. Oğlum nerede oldu o faul?
Ha, burada olmuş. Ben o adam yaptı zaten. Perry. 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 Kaleci Dwight. Howard orta bir vuruş, kaleci Dwight. Muazzam işler yapıyor bugün. Ama oyunu kötü başlattı. Allah'tan orada topu kaptırmadılar. Elliot D'yi aldı karşısına. Sanki D kırmızı kart görecek gibi geldi. Elliot dışarı. Perry muazzam çıktı. Reading. Perry. Ya sen salak mısın oğlum ya? Ayakkabı bağcıklarını bağlıyormuş Walker. Sarı kart. Topu Reading'e ver. Collins. Artı 2. Martin, Fischer. Yoğunluk seviyesi ne oğlum bu? Artıp duruyor. Ben yoruluyor mu? Düşmesi mi lazım? 2029 sezon da bitti. Oğlum bu sezon bana ne kadar az maç verdiler ya. Harika bir sezon olacak. 4000 abone daha geldi. Çoğu insanın lüks dairelerde. Ya bunların hepsi yalan dolan ya. Şerefsiz basının uydurması ya. Ya şunun neresi lüks daire ya? Ya şunun neresi lüks daire? Aa, apartman işte. Normal sıradan apartman. 25 yıllık. Deprem yönetmeliğinden önce yapılmış apartman. Abartmayın kardeşim. 80 bin liraya kim apartman alıyor? London Southampton mücadelesi. London dediği bu arada Chelsea. Kupada. Ne lan bu? Çeyrek final mi? Çeyrek final herhalde. Aa, kim bu? Right. Southampton'ın nesi bu? Hakem son maçın gerçekten çok kötüydü. Umarım o hataları tekrarlamazsın. Right. Oğlum senin var ya bak. Sana yapacaklarımın haddi hesabı yok eğer oyuncuysan ki öyle duruyor. Bak senin içinden geçeceğim oğlum. Tamam seni yazdım kenara. Kendi oyununa odaklan. Hakemliği bana bırak. Senin büllüğünü sikerim bak. Bazen ya boş ver. Right şu muydun sen? Tamam. Oğlum seni izliyorum Right. Attığın goller moller offside. Ben sana söyleyeyim. Dirsek kullanıyor, sarı kart. Bak attığın gol mol atarsan ki Chelsea'ye atabileceğini zannetmiyorum da. Hadi oldu da attın. Ben sana söyleyeyim. Yani offside. İptal. Haberin olsun. Yani geri zekalılar. Chelsea şunlara bir soksanıza 5 tane. Hook. Lan geri zekalı mısınız ya? Henderson birkaç takım sonra sarı kart. Ha burada olmuş lan faul. Penaltı zannettim. Hook. Right oğlum seni yazdım. Wayne. Paris.
Bak top bile atmıyor. Sana takım arkadaşların top, ne yavşak adamsın, takım arkadaşların top bile atmıyor. Gizlice ısırarak mı? Oğlum neler dönüyor ya? Allah'ın aşkına. O onu ısırıyor, o onu öpüyor, bilmem ne oluyor. Topu ver buraya ya. Adamı niye ısırıyorsun oğlum, sen salak mısın ya? Bir kritik alıp adamın tadına mı bakacaksın? Ne yapacaksın? Dane. Dane. James. Lan kale boş. Anan. Lan nereye vuruyorsun? Oğlum Chelsea yapmasın bari bunu. Nerede o piç, çıktı mı White? Çözdü uyarı. O White şerefsizi çıktı herhalde. Clark. Clark. Lan sakın. Uzatma yok. Devam. Clark. Faul. Rakibin bacağına vurmuş. Sarı kart. Clark muazzam uzadı. Son anda girdi savunma araya. Floyd. Walker. Walker. Floyd. Walker. Jones aldı topu. White. Clark offside'da. Offside. Oo, o nasıl bir degaj lan? Out'a gidiyordu. Uyarı. Ver topu buraya. Hadi Chelsea oğlum. Salak mısınız siz ya? Liverpool'a vurdunuz. Ha, Clark. Kalecinin üzerine. Floyd. Dane aldı topu. Dane. Muazzam döndü. Dane. Wayne'e. Wayne at Dane'e. Dane. Adamlar tiki taka gol attı. Müthiş bir gol. Tiki taka golü attılar. Clark. White. Uzatma yok. Oyna. White. Heh, işte böyle çakarlar sizi. Nerede o yavşak? Maçtan sonra. Teşekkürler kardeşim. Maçtan sonra da gelsene karşıma. Piç. Oyunda oyuncuları Gödek. Ne diyorsun oğlum? Gödek ve Homerzaski Barada haberleri aldık. Futbol oğlum TFF ne oldu, sizi hacklediler mi TFF? Oyunda oyunculara Gödek ve Ormansız Balon Yayız Barada haberleri aldık burası da. Bu özel alıp bağış kabul ederdiksiniz. Size 5 oğlum sen siktir manyak mısın? Bu ne biçim bir mail sen? 5 yaşında çocuk musun? Kaba ve hoş olmayan hakem mi? Tövbeler olsun. Yeğenin mi yazdı? Emin mi yazdı? O ne biçim bir mail? Portsmouth Reading mücadelesi başladı. Gray, James, James, faul. Rakibiyle saçma sapan konuşmuş, sarı kart. Top bu tarafa gidiyordu. Reading'e ver.
Wayne offside'da. Offside, offside, offside. Out'a gitti. Hook. Ray. Wayne. Wright. Wright. Kaleye baktı. Çok kötü bir vuruş. Yani o Chelsea'nin falan maçından sonra bunlar hakikaten çekilmiyor ya. Wayne, Wayne, Wayne. Sen mal. Sen vurana kadar. Topu burası dışarı attı. Reading'e ver. James. James muazzam uzadı. Dümdüz vurdu. Hiç falso sıfır. White, Perry. Bak şimdi nasıl sokuyorlar size bak. Bak şimdi nasıl saplıyorlar size. Gerizekalı Perry. 8 kere dönmeseydi kendi ekseni etrafında. Wayne aldı topu. Uzatma yok. Maç zaten durmadı bile. James bıraktı. Wayne muazzam gol attı. James sıfıra indi. Wayne'e çevirdi. Wayne golü attı. Perry ilk yarı bitti. İkinci yarı başlıyor. Dwight, Perry, faul. Uyarı. Poshment'a verdik. Blake. Charles. Perry offside'da. Brady öne çıktı, adam offside'da düşsün. Sen salak mısın ya? Ha, Charles. Perry gösterdi kendini, at bana dedi. Atamadı. Geri zekalı oyalanınca dur. Faul dur. Oyunu yarıda kes. Top Poshment'ta. D. Charles. Perry offside. Ya bu Perry Burak Yılmaz 2 ya. Vallahi Burak Yılmaz 2 bu ya. Maçın başından beri 25 kere offside'a düştü. Dane. Wayne. Dane Wayne ortaklığı golü getirmedi. Holt. Hunter. Gol. Sarı kart. Oy, ne organizasyon yaptılar be. Helal olsun lan. Arka direkte herifi bomboş unuttu. Salak Portsmouth. Holt. D. Mücadelede son anlar. Perry. Mücadele bitti. Geçmiş olsun. Valla çok kusursuzdum ya. Profili abone sayımızı önemli ölçüde arttırabilirlermiş. 1500 dolar. Kaç param var bilmiyorum. Kabul ettim. Haberler ne oldu? Ciddi aynen. Çok üzüldük kardeşim. Ayağa döndü, götüne girdi. Çok acayip üzüldük. Kaç param var ya? Oo, 22 bin varmış. Şimdi bundan sonraki hedefimiz ne? Şey almak. Ada ne kadardı? 150 bin. 500 bin. Kaç milyon? 20 milyon. 50 milyon. 100 milyon. Altın al lan. Satın al. Oğlum bir tane mi aldık? Yok. Gerçekten buna her seferinde tıklayacağız mı ya? Bütün parayı ben altına yatıracağım.
Altın güvenli liman. Oğlum bunu tek tek mi alıyoruz ya? Gerçekten. Ya 100 bin dolarım var, altın alacağım, 100 kere mi tıklamam gerekiyor? Bu ne? İşletme değil. Biraz da borsa hisse senedi alalım. 100 dolara. Parayı piç edelim, boş ver. Satın al. Bu ne? Kendi blogumu oluşturup ne yapacağım oğlum? Nasıl eyyam yaptığımı mı yazacağım? Lan bunda hiç bitmiyor. Altın al. 100 dolar 100 dolar eksiliyor orada. 174 dolar kal. Buna tam 74 dolar da yemek yeriz. Birmingham, Norwich. Hakikaten İngiltere'de yani bu 1-2 dediği herhalde şey kupa yarı finalim bu. Gerçekten bunlar mı kaldı ya? Taylor mücadele başladı. White, Taylor, Carter. Faul. Saldırganda açık bir faul yapar. Sarı kart. Norwich'e ver topu. Milton salak gerizekalı. 30 tane arkadaşı varken rakibe attı topu. Matthews, Clark. Clark kalecinin üzerine. Taylor. Carter at bana dedi. Carter aldı. Carter. Muazzam bir çalım. Carter. Adam gole gidiyor ama kardeşim yani. Adam gole gidiyor. Yani yapacak hiçbir şey yok. Son adamsın. Davidson, o hareket yapılmaz. Carter kaptırdı topu. Carter bir daha aldı. Bir daha kaptırdı. Korakor müthiş bir mücadele. Clark kalecinin üzerine. Aha Neil. Vur oradan lan şöyle. Ver falsoyu. Penaltı. Topla oynamaya hiçbir girişimde bulunmayan Morgan rakibinin sırtını kullanarak atak oyuncusunu oyunu acayip şeyler yapmış. Sarı kart. Faul. Penaltı. Allah belanı vermesin. O nasıl bir penaltı kullanma şekli? Carter. Carter. Carter kaptırdı. Oğlum bu Carter vuramıyor ya. Gidiyor gidiyor vuramıyor bu Carter. Sarı kart. Lan şuradaki pozisyonu kestik. Adam ne güzel uzuyordu. Matthews. İlk yarı çok zevksiz. Bok gibi bir maç. Bir penaltı kaçtı. Ford. Ford gidiyor. Ford muazzam. Clark bomboş. Ford kendisi vurdu, attı golü. Bu kadar ya. Bu kadar kardeşim. Carter neye kasıyorsun o kadar? Çeviriyorsun da çeviriyorsun. Eviriyorsun da çeviriyorsun. Faul dur. Faul atlamayalım. Sarı kart. İkinci sarıdan at. İki seferdir topla oynamaya hiç şey olmadan, niyeti olmadan rakipleriyle oynuyor. Carter zaten oynamaya da niyeti yoktu. Mal gibi kendi etrafında dönüp dönüp duruyordu. Taylor. Gereksiz bir oyuncuyu atmış olduk. Garfield. Matthews. Ford uzayamadı. Harold. Foul. Sarı kart.
Barnes. Barnes uzar mı? Kör dövüşü gibi bir mücadele sevgili seyirciler. O onu geçemiyor, o ona veremiyor. O onu geçemiyor, o yanlış pas atıyor. Garfield topu aldı, döndü, vurdu. Kaleci kornere çıkardı. Orta saçma sapan bir yerde kesin bir faul var. Dediğim anda penaltı. Evet. Yo, değilmiş. Ta burada olmuş. Campbell, Clark. 90 artı 1 verelim. Clark, Campbell. Evet, mücadele. Saçma sapan bir mücadele daha bitti. Harika, teşekkürler kardeşim. Sosyal ağ 238 bin. Ne paylaşmışım? Hisse senetleri, evet aldım ya, hemen paylaş. Bana biraz para ver. Vallahi Berger en son 70 dolarım vardı karşım. Sen çok iyi bir hakemsin. Giorgio. Adamsın lan. Afonso onu sat. Neyi sat amına koyayım? Neyi gördün de onu sat? Ey amca şerefsiz. Dur. He, o yüzden geldi. Tabi parayla aldık. Sevgili Rıdvan, sağlık ve iyi olmadığını kontrol zamanı. Tamam oğlum. İyiyim, bir şeyim yok. Sakin olun. Haberlerde ne var? Parlıyor. Evet, hakemlik camiasını parlatıyoruz. Cambridge Bristol City mücadelesi bu videonun son mücadelesi olsun. D. Hook. Davis. Davis. Bağladı rakibini. Davis. Green. Dane. Greaves at bana dedi. Ulan atsan eli çevirsene içeri, herif içeride bomboş. Bir kafa dışarı. Oo, kaleciden muazzam bir degaj. Rakip dengesiz hale getirmek için ellerini kullanır. İlerlemesini engeller. Net bir faul, sarı kart. Buraya ver. Kinsey. Davis. Bristol'u kullanın. Ben öyle gördüm. Oy. Ohohoho. Adamlara taçtan gol attı bunu. Hızlı başladılar ve gol attılar. Hızlı taç kullandılar. Blake. Uyumasaydınız kardeşim. Benim suçum değil. Walker. Blake. Muazzam döndü Blake. Blake muazzam işler yaptı. Golü attı. Artı 5 milyon euro koydu üzerine Blake. Davis. Dane. Carter kaçtı. Görün onu. Faul. Dirsek kullandı. Ne kadar çok dirsek kullanıyorlar ya. Elliot uzadı Elliot. Elliot gidiyor. Elliot ve gol. Elliot. Aynı şu yağan yağmur gibi goller de yağmur gibi yağıyor. Artı 2 uzatma verildi. 3 gol oldu şimdi yani sevinmeleri mevinmeleri artı 2 verilir. Blake. Sen gidene kadar ilk yarıyı bitirdim. Elliot, Carter. Green, Carter. Nefis bir mücadele. Top faul. Sarı kart.
Carter. Carter kaldığı yerden devam ediyor. Carter. Lan aşırtsana, girsen topun dibine. Bir kafa ve gol. Carter asistini yapıyor. Bristol rahatlıyor. Farkı ikiye çıkarıyor. Blake. Walker. Walker, Blake. Paul. Hakemin kararını aynı şekilde alkışlıyor. Alay ettiğini belirtiyor. Sarı kart. Top kimdeydi? Hadi buyur. Ver buraya. Edward. Walker. Kaptırdı gerizekalı. Carter offside'daydı. Carter hala offside'da. Dur. Sağda oyunu yarıda kes. Kim gidiyordu? Buraya birisi gidiyordu. Cambridge'e ver. Bir şey olmaz. Hak yedik he. Adamlar gidecekti gole. Pot. Walker. Benim hatam. Siktir et, iptal et. Bir şey olmaz. Topu yanlış takıma vermiştik. Sarı kart. Topu buraya ver. Ben artı 3 dakika oynatma taraftarıyım. Sakatlık makatlık oldu. Edward. Edward gitti. Evet. Son dakikalarda sıçtık gibi sanki. Evet. Yeni bir seviyeye puanla ulaştınız. Yeni sezon ben yoksa mevcut sezondan devam mı? Tabii ki yeni sezona başlayacağız. Ama bir sonraki bölümde başlayacağız arkadaşlar. Önümüzdeki sezondan bir harika sezon olacak. Hedeflerimize bir bakalım. Şampiyonlar finaline katılmaya şansınız olacak. Hadi bakalım. Şampiyonlar Ligi'ne doğru gidiyoruz. E-posta ne oldu? Oyunu değerlendirmeyin kardeşim. Beni değerlendirin. Boş ver. Popülerlik kazanıyor. Evet ben. 248 bin. Ne bu? Oyun için hazır mısın? Umarım oyuncular düdüğüm kadar hazırdır. Oyun başladı, hakemler iş başında. Güzel. Bak yorumlar şey olmaya başladı. Adam gibi olmaya başladı. Liverpool Middlesbrough maçıyla başlayacağız yeni kariyerimize. Ama bir sonraki bölümde arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. 500 aboneye ulaştığımızda bu oyunu iki kişiye çekilişle hediye edeceğimi bir kez daha söyleyeyim. Teşekkür ediyorum buraya kadar izleyenlere. Bir sonraki bölümde görüşürüz.